Bu Abbas kimdir? Hardadır ki özümle gələ bilmirəm.
Gerçek bir yönetmen gibiydim. Ancak yine de o evden çıkıp
Tren ve film. Lumiere kardeşlerin filmini hatırlasana. Ne ironik değil mi?
Aşağıdan bir yel esti, yine kırdı dallarını.
Yolculuk ederken tanıştık insanlarla onların hayat hikayelerini toparlıyorum. Ee, oradan bir belgesel yapacağım. Belgesel bir film yapmayı düşünüyorum.
Bu şekilde kazanıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ben bunu göster yani bu detaylı.
Şunun arkasında da bunun yine
Sahibi olduk. Hala çalışmaktayız.
Sahi ne oldu acaba o çocuklara? Şimdi gidip o çocukları bulmak var. Onlarla bir kısa film çekmek var.
Bir, iki, üç, ateş!
Ben gelmiyorum. Ben, ben o abimin yanındaki oturan Barış Manço gibi adam çok meşhur bir filmci.
Evet. Yapma ya. Vay be ya. Uş.
İyi de ben sizi niye oynatayım? Yani benim filmimde siz niye oynayacaksınız ki? Sizin özelliğiniz ne?
Biz yetene biz bizde yetenek vardır.
Thank you very much, Persian.
Versin. خیلی ممنون.
Highly memnun. You can send me all of this information, how I can find Abbas Kiarostami. Master degree about filmmaking, and my my test subject is Mister Abbas Kiarostami and himself all of film. Kiarostami için.
Kiarostami için. Orada Rostami'yi buldun gel ben de girerim. Police might uh, arrest him. Police. If he come in Iran, he will get
Why?
He is against government, against Islam. Gedək, tapdım, Abbası tapdım. Alan Abbası bullam. Gedək.
Siz burada mı çalışıyorsunuz?
Hə, bu da elə burada.
Bunca arama boşuna mı gitti şimdi?
Elbette hayır. Eğer arıyorsan hiçbir şey boşuna değildir.